Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'da bir sürü star hediye açacağız. Hadi o zaman açmaya başlayalım. Ama arkadaşlar açmadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için kaç gündür dolduruyorum. Bu yüzden ne olur abone olun. Hadi o zaman açmaya başlayalım. Şimdi ilk star hediyemizi açalım. Hadi inşallah süper ender olur. Süper ender olmadı. Bakalım ne çıktı. yirmi beş güç puanı çıktı. Hadi hemen ikinci star hediyeni açalım. İnşallah karakter çıkar. Ender, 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 Ender ve son. Bundan da bir şey çıkmadı. Yine yirmi beş güç puanı çıktı. Hadi diğerini açalım. Açıyoruz. Bastım. Oley, destansı çıktı. Yine basıyorum. Bundan da çok iyi bir şey çıkmadı. Seri seri açıyoruz. En iyisi bu oldu. Hadi bunu da açalım. Bundan da süper ender çıktı. Bakalım ne çıkacak. yüz altın çıktı. Arkadaşlar canınız sıkılmasın diye ben hepsini hemen seri seri açıyorum. Arkadaşlar diğerlerinden bir şey çıkmadı. Bu açtığımız son. İnşallah karakter çıkar. Arkadaşlar abone olup like attıysanız artık açıyorum. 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 Ve ne? Ve ne? Açıyorum. Ve sonuncuyu açıyorum. Açtım. Bundan da bir şey çıkmadı. Bu son idi, daha da yok. Arkadaşlar ben de videonu burada bitiriyorum. Umarım videonu beğenmişsinizdir. Bu video tutarsa ve beş yüz like'dan çok like gelirse daha çok star hediye kasacağım ve bu videonun part ikisini çekeceğim. O zaman güle güle.